Bir otobüs şoförü nasıl yüz milyon mirasa kondu? Muğla'da belediye otobüsü şoförü olarak sıradan bir yaşam süren Cihan Aydın, akıllara durgunluk veren bir hikayenin kahramanı oldu. Bir sabah her zamanki gibi direksiyon başında giderken otobüse binen bir yolcunun sorduğu soruyla önce babasına dair büyük bir gerçeği, sonra da ona kalan mirası öğrendi. Kader ona büyük bir sürpriz hazırlamıştı. O gün Cihan için oldukça sıradan başladı. Otobüsüne binen bir yolcu onu tanımış gibi gülümsedi ve cebinden çıkardığı bir tomar parayı ona uzattı. "Bu parayı babana ver, kömür borcumuz var" diyerek hızla uzaklaştı. Aydın şaşkınlıkla arkasından seslendi. "Yanlışınız var, ben kömürcü Orhan'ın oğlu değilim." Ancak o yolcu kararlılıkla arkasına bakıp "Sen kömürcü Orhan'ın oğlu değil misin? Babana selam söyle" diyerek ortadan kaybolmuştu. Acaba bu sıradan bir yanlışlık mıydı? Yoksa yolcu aslında daha fazlasını mı biliyordu? Cihan bu garip karşılaşmanın ardından soluğu annesi Suzan Yıldırım'ın yanında aldı. Ona adamın söylediklerini anlatırken annesinin yüzündeki ifadeden bir şeylerin gizlendiğini fark etti. Ve o sırada aldığı cevap hayatını baştan sona değiştirecek cinstendi. Annesi gençliğinde adliyede çalışırken zengin iş adamı Orhan Karaca ile yasak bir ilişki yaşamış ve Cihan dünyaya gelmişti. Suzan, Cihan'ın gerçek babasının kim olduğunu hep biliyordu. Ama bunu ondan yıllarca saklamıştı. Acaba Suzan bu sırrı kendi güvenliği ya da Cihan'ın geleceği için mi saklamıştı, yoksa gerçek babası Orhan Karaca mı böyle istemişti, bilinmiyor. Cihan artık bu gerçeğin peşini bırakmayacaktı. Gerçekle yüzleşmek adına harekete geçti. Cihan'ın babası sandığı Yaşar Yıldırım, Cihan henüz altı yaşındayken bir trafik kazasında ölmüştü. Biyolojik babası olduğunu düşündüğü Orhan Karaca'ya babalık davası açmakla başladı. Bunu babasının kendisini reddetmesinin yarattığı psikolojik zarar nedeniyle üç yüz elli beş bin liralık manevi tazminat davası takip etti. Hukuki süreç sonunda Cihan Aydın davayı kazandı. Mahkemenin kararı Türkiye'de ikinci kez böyle bir tazminatın kabul edilmesi yönünde emsal teşkil etti. Mahkeme kararında D N A testi gibi bilimsel delillerin kesinleşmiş olmaksızın manevi tazminat taleplerine kapı açılmıştı. Mahkeme sürecinde mezarı açılan Yaşar Yıldırım'dan alınan D N A örneği Cihan'ın onun oğlu olmadığını ortaya koydu. Gerçekler artık gün gibi ortadaydı. Yapılan D N A testleri Orhan Karaca'nın yüzde doksan dokuz nokta dokuz Cihan'ın biyolojik babası olduğunu doğruladı. Bu test sonuçlarıyla birlikte Cihan, Karaca ailesinin soyadını aldı. Artık tüm hayatını değiştirecek olan mirasın da varisi olmuştu. Sadece birkaç hafta önce Muğla'nın dar sokaklarında otobüs kullanarak geçimini sağlayan Cihan, artık Türkiye'nin en zengin mirasçılarından biri olarak hayatına devam ediyordu.
Babası olduğunu öğrendiği Orhan Karaca, yüz milyon liralık bir servetin sahibiydi. Karaca'nın on beş taşınmazı da dahil olmak üzere dev bir miras Cihan'ın önünde duruyordu. Ancak bu miras sadece maddiyatıyla değil, aynı zamanda Cihan'ın hayatındaki duygusal gelgitlerle de birlikte gelmişti. Bunca yıl boyunca gerçek babasını bilmeden büyümek, kendisini farklı bir kimliğe ait hissetmek onu derin bir sorgulamaya itti. Karaca'nın Cihan'dan haberi var mıydı? Eğer haberi yoksa bile neden şimdi bile oğlunu kabul etmekte isteksizdi? Servetini paylaşma düşüncesi mi onu geri tutuyordu, yoksa geçmişte yaşadığı pişmanlıklar mı? Cihan bu sorulara hala cevap bulamadı. Artık onun için önemli olan kendi geçmişinden öğrendikleriyle geleceğini inşa edebilmekti. Cihan'ın hedefi yıllar boyunca babasızlığın acısını yaşamış biri olarak kendi kızına en iyi şekilde babalık yapmak. Ayrıca kazandığı tazminatı babasız büyüyen çocuklar için Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayacağını açıkladı. Peki siz Cihan'ın yerinde olsaydınız ne yapardınız?